Ağzınıza sağlık abi. Teşekkür ediyoruz abi.
Ağzınıza sağlık, evet abi. Şimdi biraz insan haklarını ben merakla bekliyorum bu hafta ne gelir.
Geçelim insan haklarına hızlıca.
Çünkü farklı gelişmeler oldu Türkiye'de.
Evet, e, malum olumsuz gelişmeler oldu.
Evet, onları duymak istiyoruz.
Birkaç da ben e, önümüzdeki dönemdeki birkaç programdan da bahsedeceğim. E, bizim birçok programda konu ettiğimiz milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu maalesef e, tahmin ettiğimiz ama söylemeye çekindiğimiz üzere çok fazla e, dile getirmek istemiyorduk ama oraya doğru bir gidiş vardı zaten. E, çok önceden milletvekili olmadan önce e, yaptığı bir retweet yüzünden e, hüküm e, yedi. E, Yargıtay da bunu onayladı. E, bu hafta içinde de e, Meclis Genel Kurulu'nda e, bu kararın okunmasıyla milletvekilliği düşürülmüş oldu Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun.
Evet.
E, tabii çok haksız siyasi e, bir operasyon, çok net bu. E, çünkü dikkat çekmeye başlamıştı. E, örnek bir milletvekili, e, bir milletvekili ne yapması gerekirin canlı cevabını aslında kendisi sergiliyordu. E, nerede bir mazlum varsa kimlik sormadan ona sahip çıkıyordu. Her kesimden insan e, sadece mazlumiyetine bakıyordu ve e, onların, ya bunlar arasında kimler var? Kaçırılanların ailesi, kaçırılma vakalarıyla ilgili çalışmalar yapıyordu. Cezaevindeki çocuklar, bebekler, ondan sonra anne baba ayrı yerlerde yatan e, mahkumlar, tutuklularla ilgili çalışmalar yapıyordu. Hasta olan ve yurt dışına çıkamayan mahkumlarla ilgili çalışmalar yapıyordu. Bazen sonuç alabiliyordu, bazen alamıyordu ama en azından e, mesaisini bununla harcıyordu. Meclisten yayınlar yapıyordu Ömer Faruk Ö F G T V diye. Bize de bir mülakat vermişti Kolektif D D H olarak. Böyle bir milletvekili son olarak da çıplak aramayı ortaya çıkardı ve bu e, iktidar kanadından bir milletvekiliyle bir polemik olmuştu. O milletvekili burada rezil oldu tabii. Yani önce yok dedi, sonra olabilir dedi, niye olmasın dedi. Niye söylemiyorlar dedi, söylemesi lazımdı. Şerefli bir insan, onurlu bir insan bunu söyler gibi e, bambaşka yerlere savruldu. Burada e, ciddi anlamda aslında itibar kaybetti. Yani olmayan itibarı iyice e, yerlere düştü iktidarın. E, son olarak böyle bir hamleyle milletvekilliğini düşürdüler. Şu an Ömer Faruk Gergerlioğlu e, anayasa kararı e, çıkana kadar şunu kısayım. E, Anayasa Mahkemesi'nden de bu karar onaylanana kadar mecliste kalacağını söylüyor. E, direniyor. E, gelsin polis zorla çıkarsın diyor. Ben buradan çıkmayacağım diyor. Şu an T B M M'nin içinde e, kalmaya devam ediyor. Ee, Ömer Faruk Gergerlioğlu ile ilgili imza kampanyaları başlamıştı. Biz de buradan duyurmuştuk. Ee, çok sayıda Avrupalı entelektüelin, siyasetçinin destek olduğu imza kampanyaları oldu. Biz de burada duyurmaya çalışıyoruz. Avrupa'dan da e, Avrupa Birliği nezdinden açıklamalar geldi. Bunu, bu olayı kınayan açıklamalar geldi ama e, tabii şu anki durumu bu değiştirmiyor. Böyle bir durum var. Yine sosyal medyada e, bizim Ömer Faruk Gergerlioğlu'na e, mazlumlara sahip, sahip çıkan birisi olarak vefamızı sergilememiz gerekiyor.
Destekli çok sayıda tag var. Buna destekler e, de bekleniyor. Çevremize duyurmamız, Avrupa'dan da destek sağlamamız bizim için bir bence e, görevdir. E, insanlık e, vicdan, vicdani bir sorumluluk bizler için. Bundan bahsetmek istiyorum. Böyle olumsuz bir durum var. Bununla eş zamanlı olarak yani sanki düğmeye basılmış gibi e, H D P'ye de bir kapatma davası açıldı. E, şimdi Yargıtay e, buyurun.
Bu arada bir soru vardı da bu vekilliğini düşürmek için o retweet yaptı. Ne ne yazıyordu o tweetin içindeki o hani vekilliğini?
Yani bu P K K ile ilgili bir konu. Yani şöyle barış süreci de yanlış hatırlamıyorsam bu T yirmi dört içinde yirmi dört geçen bir haber sitesi bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yani hala da ulaşılabilen bir haber. Orada Abdullah Öcalan'ın da bir resmi varmış yani. Terör, terörü övme, propagandasını yapma, destek verme gibi bir iddiayla e, dava açıyorlar ve bu davada mahkum oluyor. Yargıtay da bunu onuyor. Yani retweet etme suçu. Burada e, yani hala ulaşılabilen, erişilebilen bir haber esasında ifade hürriyeti kapsamına giren bir e, durum. E, buna Yargıtay'da onanırken e, şerh düşen de oldu. Yani itiraz eden, bu karara itiraz eden üyeler de oldu. Ama ona rağmen e, bunu bekletmediler ve apar topar yani hızlıca mecliste okunup çok hızlı bir şekilde milletvekilliğini düşürdüler. Öyle bir durum. Esasen gerçekten normal bir e, demokratik ülkede suç teşkil etmeyecek bir e, eylem aslında. İki yıl hapis cezasına çarptırdılar. Yani iki yıl kadar hapiste yatacak. Ya bunu, bundan sonraki aşama da o zaten. Yani meclisten çıkarıp meclisten alacaklar, hapse atacaklar.
Hapse atmak.
Evet.
Hapse atmak, evet.
Yani şu an o aşamaya geldi. Onu cezalandırıyorlar. Yani ceberut devlet. Sen nasıl bunları ortaya çıkarırsın? Nasıl mazlumlarla, mazlumların sesi olursun? E, onlarla birlikte görünürsün diye e, işte Kürdü, işte cemaat mensubunu, daha farklı gruplar. Boğaziçi'nde eylem oluyor orada kendisi. Doğu'da bir işkence vakası oluyor. Helikopterden biri atılıyor, oraya gidiyor. Yani gerçekten e, örnek bir milletvekili idi. Yani bizim gönlümüzde tabii hala o milletin vekili olarak kalacak.
Evet.
E, dediğim gibi e, aynı zamanda e, H D P'ye de bir kapatma davası açıldı. Yani bu e, görüyoruz geçmişte yaşandı. Bu AK Parti'nin geldiği siyasi çizgiye de bu uygulanıyordu geçmişte. Onlar mağdurdu. Yani laikliğin e, yıkılması, devletin laik düzeni bozmanın odağı haline geldi gibi gerekçelerle o zamanlar farklı isimler vardı, farklı başsavcılar vardı. Onlar açarlardı bunu ve o, haklı olarak itiraz ederlerdi onlar da. Yani bu yol bu değil. Yani niye bize siyaset yapma imkanı vermiyorsunuz diye. Şu an muktedir oldular tabii. O dönemi geçtiler. E şimdi bu e, Kürtleri bir anlamda temsil eden H D P'ye aynı şeyi yapıyorlar. E ne yapacak? altı milyon seçmeni var bu partinin. Bunlara ne öneriyorlar? Yani bu kadar insan e, ne yapacak? Bunun bir işe yaramadığı geçmişte görüldü. Bu Kürt hareketi de e, partiler kapatıldı, başka parti oldu, bir daha açıldı. Şu an e, altı yüz seksen yedi e, H D P'li siyasetçi için siyaset yasağı beş yıl için koymayı öngörüyorlar bununla birlikte. Süreç neticelenmedi. E, bu dava açıldı. Anayasa Mahkemesi bir raportör atıyor, atadı. E, bu başvuruyu inceleyecek. on beş gün içinde karar verecek. Haklı bulursa e, görüşecekler daha sonra. Anayasa Mahkemesi'nde on beşte on üyelerden yani on üye kapatılsın derse kapanacak. Bu da yeni bir e, krize gebe gibi görünüyor. E, insan hakları sorunu bence yani siyasi anlamda öyle bir durum da var. E, Bunlar gelişmelerdi, olumsuz gelişmelerdi. Yani iktidar kanadının malum M H P ile bir birlikteliği var. Onların talepleri oluyor ve AK Parti Cumhurbaşkanı da bir anlamda mecbur onlara. Yani ittifakı da bozamıyor. Bozduğu an ittifakı kendisi zor durumda kalacak. Ve e, o kanadın aşırı isteklerini, ülkenin e, istikrarını e, bozabilecek bu isteklerini de kabul etmek zorunda kalıyor gibi görüp takip edeceğiz. E, İnşallah e, çok ciddi sıkıntılar olmadan aşılır bunlar. E, bunların dışında ben birkaç e, önümüzdeki dönemdeki etkinlikten bahsetmek istiyorum. Sosyal medyada da bunları görebiliriz. Ben bunların linklerini paylaşacağım. Hem birazdan e, sohbet kısmından hem de açıklamalar kısmında insan hakları bölümünde koyacağım. E, kadın hakları ile ilgili yirmi bir e, Mart'ta e, New York merkezli, yani Amerika merkezli, orada e, online bir etkinlik düzenleyecekler kadın hakları ile ilgili. Yani çok geniş bir katılım bekleniyor buna. En büyük online e, insan hakları eylemi olsun diye bir hedefleri var. E, bir YouTube e, kanalından herkes oraya bağlanacak ve o kadar in, e, insanın orada toplanmasıyla bir mesaj verecekler. Hedef bu. E, Avrupa saatiyle, yani bizim buranın saatiyle saat yediye denk gelecek bu. E, öyle bir etkinlik var. E, evet, şu an e, afişi de görünüyor. A S T bunu düzenliyor. yirmi bir Mart'ta düzenlenecek etkinlik bu. Görsel, daha doğrusu sanal, sanal protesto, yani sanal protesto olarak bir şey deniyorlar. E, Malum işte sokağa çıkma yasakları var, e, farklı engeller var ve dünya çapında insanlara, bütün e, dünyadan insanların katılabilmesi için böyle bir etkinlik yapılmış. Bizlerin de buna birazdan paylaşacağım YouTube e, linkinden girerek destek vermemiz mümkün yirmi bir Mart günü. Diğer bir etkinlik yirmi beş Mart'ta gerçekleşiyor. Bu da yine kadın hakları ile ilgili. Kadına yönelik şiddet, dijital şiddete ve nefret söylemine karşı mücadele. Yani bu da kadın hakları ile ilgili bir etkinlik. E, bu da Avrupa genelinde yapılacak bir e, etkinlik. Buna e, İngilizce olacak fakat Türkçe tercüme de olacak. Bu da saat on yedide. Katılımcılardan bizim tanıdığımız işte e, gazeteci Sevinç Özarslan var. İnsan hakları konusunda Bold Medya'da haberler yapıyor. E, aktif bir insan. Merve Reyhan Kayıkçı diye Leuven Üniversitesi'nden bir hanım var yine. Ve onun dışında uzmanlar var. E, A B parlamenteri Samira Rafaela da katılıyor. E, güzel bir katılım var. İşte Instagram, Facebook, Twitter hesapları, ben bunları da paylaşacağım. E, buna da e, yine dinleyerek e, Zoom'dan e, üye olarak destek verebiliriz, katılabiliriz. Saat on yedide yirmi beş Mart'ta. E, bir diğer e, etkinlik de Avrupa Birliği e, A H İ M e, konuları ile ilgili e, Amerika, e, Almanya merkezli H R D bunu düzenliyor. E, hukukçu, benim de yakından tanıdığım e, üniversite yıllarından Hakan Kaplankaya e, A H İ M'le ilgili e, davalardaki durum, son durum, A H İ M'in yaklaşımı e, gibi konularda e, bilgiler verecek. Bu da Zoom üzerinden e, gerçekleşecek. Ben bunun linkini de paylaşacağım. E, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile ilgili e, nasıl işliyor, başvurular nasıl oluyor, güncel neler gelişti. E, mesela e, bu hafta içerisinde AHİM bazı davaları öne alacağına dair bir açıklama yapmıştı. Bu son gelişmelerle birlikte AHİM'den neler beklenmesi lazım? Malum AHİM bizim için önemli umut kapılarından biri. E, yani Türkiye'deki ihlal konularında e, mahkeme başvuru önemli bir merci. Kararları bağlayıcı. E, fakat tabii uygulanmıyor. Yani bazı e, kritik kararların uygulanmadığını görüyoruz ama e, yine de e, başka başvurabilecek bir mec- e, mecra yok bizim için. Yani Birleşmiş Milletler de var ama bağlayıcılık noktasında çok daha kesin bir e, mahkeme. E, bu AHİM'le ilgili ayrıntılı bilgi almak isteyenler, e, son gelişmeleri öğrenmek isteyenler, e, bunun tarihi benim gözüm görmüyor ama neydi orada okunabiliyorsa yirmi, yirmi altı mıydı? yirmi altı Mart günü, evet, yirmi altı Mart'ta Cuma günü. E, bu programı birazdan paylaşacağımız sohbet kısmından, linkten veya açıklamalardan.
Bu linklerin hepsini paylaşacağız değil mi?
Evet, onları paylaşacağız. Bir de açıklamalar kısmında daha sonra izleyenler için, şu an canlı değil de sonra izleyenler için insan hakları diye ayrı bir bölüm yapıyoruz. Orada bu linklerin hepsi açıklamalarıyla birlikte olacak.
Olacak. Tamam.
Yani sonra dinleyenler onu aşağıya bakıp e, görebilecekler. Benim bahsedeceklerim bunlar.
Ve sadece hatırlatma olarak da hani artık Spotify'dan da bizi dinleyebilirsiniz. Bu programı buradan dinleyemeden dinleyemediyseniz bugün veya yarım dinlediyseniz, yani tamamı tekrar dinlemek isterseniz Spotify, Spotify'dan Cémavaire yazıp direkt oradan arabada giderken, yani telefon açık, hani, yani dolaşırken kulaklıkla metronun içinde dinleyebilirsiniz bizi.
Dolaşırken, gezerken.
Böyle böyle de bir yeniliğimiz var, evet.
O da güzel bir gelişme. Siz bir ablamızın bahsettiği bir şey var diyorsunuz. Onunla ilgili de ben hani özel bir hazırlığım olmadı ama e, konuşalım.
Onu he, konuşalım abla.
E, duyamadım hani tam olarak ne demişti?
Onu alıp evet. Ee, şeylerle ilgili içer, içerideki ablalarla ilgili bir e, oluşum var.
Hani ablayla konuşurken hı hı.
Onun, onun ona destek verme falan. O, onu alırız tabii, konuşma <laughs> sırasında ben alamadım da onu.
Hı, tamam.
Onu tekrar görüşürüz.
Onu öğrenelim. Yani şöyle birçok girişim oluyor, kampanyalar oluyor.
O, onu e,
Çocuk hakları günlerinde e, sokak eylemleri veya e, sosyal medyada çalışmalar yapılıyor. Ne kadar e, işte bebekler, cezaevindeki bebekler, çocuklu anneler, onlarla ilgili çalışmalar yapıyor. Kadınlar Günü'nde e, e, yine çocuklu annelerin durumu da e, duyurulmaya çalışılıyor. Böyle faaliyetler var. E, yani bu sosyal medya çalışmaları var e, şu an için. E, bunların bunlara destek olmak lazım. Anlatılması lazım. E, bu başından geçenler az önce ablamızın yaptığı gibi e, bunu yapabilecek müsait olan ablalarımız varsa bizimle temasa geçebilirler. Biz burada stüdyomuzda kayıt yapabiliriz. Daha sonra bunlara altyazı hazırlayabiliriz ve Fransız kamuoyuna bunları duyurabiliriz. E, şu an yapılabilecekler biraz e, bunlar gibi e, duyurarak kamuoyu baskısı oluşturma, bu haksızlığın giderilmesi, e, bu şekilde giderilmesi, buna çalışabiliriz gibi.
evet.
E, ve dua etme tabii. Yani maalesef çok elden bir şey gelmiyor.
Ablanın bahsettiği şey Rumi Bey'in bahsettiği online eylem demiş.
Ha, öyle mi?
Evet.
Ha, tamam. O zaman yerini buldu.
O zaman isabet olmuş.
Ben <laughs> evet. Onun ben ayrıntılarını da yazacağım. E, linkleri paylaşacağım. Oradan o online eyleme bulunduğumuz yerden, dünyanın herhangi bir yerinden destek verebiliriz.
İnşallah.